Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemizi içildi. Ve siz balıklar için ay yükselen güneş burcu balık olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. Aceleci olmayın, vakit saatinizi bekleyin. Herkesin bir vakit saati var. Ben de ocaklama biliyorsunuz. El aldığım uğurlu enerjilerimle sizler adına bakacağım. Sizlere biliyorum uğurlu gelecek bu güzel enerjiler. Ve güzel niyetlerinizi edin güzel balıklar. Ondan önce de güzel bir hatırlatma. Destek bekliyorum. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Ücretsiz. Evet güzel balıklar. Bakalım sizleri neler bekliyor. Şöyle neyse halimiz diye böyle bir kaldıralım bakalım. Evet, balıkları neler bekliyor? Balıklar nazar almışlar, gözler üzerinde ve ben burada da hem nazar hem de şöyle bir şey, iki kişi sanki böyle bir gemi içinde. Yani nasıl diyeyim, bir yeni bir şeye mi başlamak istiyorsunuz güzel balıklar? Sevdiğiniz insanlar yeni bir hayata e, beklediğiniz bekar balıklar, bakın görüyorsunuz, bakın. İki kişi bir geminin içinde, etrafınızda da gerçekten aydınlıklı yeni bir hayata doğru adım atmalar görüyorum. Ve şimdi e, gerçekten etrafınız uğurlu, bereketli görüyorsunuz. Bakın şöyle e, yıldızlar, bereketleri, uğurları siz görüyorsunuz. İsimler var burada gizemli. A, L, M, M ismi, L ismi, üç, üç rakamı, A ismi başta. Ee, rakamları söylüyorum. Üç yine aynı şekilde C ismi, anahtar var. Gördüğüm kadar harfler bunlar ve e, gördüğüm zaman da söyleyeceğim güzel kardeşlerim. beş beşli bir, hani belki bir kapı numarası olur ya da sizin için uğurlu gizemli bir şey olabilir. beşin önünde bir anahtar var. beş rakamının üstünde bir anahtar var ve beşin üstünde ay yıldız var. Çok güzel bir şeyler sizi bekliyor. Güzel böyle beş vakte kadar ya da ayın beşli, yani böyle kamuyla ilgili güzel bir şey sizi bekliyor. Aydınlıklı, ferahlı sıkıntılar yok. Evet, ben balıkları gayet ferah bir şekilde gördüm. Aydınlıklarda gördüm. Ee, güzel bir şey de gördüm. Yani e, güzel dediğim çok güzel ortamlarda e, kimileri yuva kurmak için çalışacak. Evet, bekar balıklar e, istediğiniz, aradığınız yuvayı kurmak için uğraşacaksınız. Ya da şöyle bakın, çift kuş görüyor musunuz?
Ee, evli ya da evlisiniz. Yeni e, yeni böyle nasıl diyeyim? Yeni evli olabilirsiniz ya da evli olabilirsiniz. Çok güzel eşinizle birlikte muhabbet içinde yuvanızı öyle güzel bir kuracaksınız ki bakın çatı katının üstünde muhabbetiniz de ne kadar iyi. Çok güzel bir heyecanlı bir zamana girmişsiniz. Böyle heyecanlanıyorsunuz. Ee, gerçekten koştura koştura bakın beş vakti ve ay yıldız yine çıkmış burada. Çok güzel bir şeyler size gelecek. Haber gelecek. Bakın bir kuşun kanadında anahtarı gördünüz mü? Hem de çift anahtar. Anahtar anahtarı yani getirecek. Ee, ve de bu ummadığınız yerden e, siz çok dua almışsınız. Gerçekten dua alacaksınız. Şurada evliya birisi var. Bakın ermiş birisi var. O kişi ellerini açmış. Gerçekten sizin için dua ediyor. Bir yerden belki birisine siz bilmezsiniz. Hani iyilik yaptınız, unuttunuz. Ya da böyle sizin hani ölmüşlerinizden olur, anne baba hani büyüklerden olur. Bu kişinin duasını alacaksınız. Bu duaları yani hiç beklemediğiniz anda beklemediğiniz şeyleri size gelecek hediye gibi bir şöyle bir şekilde o anahtarlar gelecek. İş anahtarı, ev anahtarı, araba anahtarı veya hepsi. En güzeli hepsi olsun güzel kardeşlerim ama çift anahtarı gördüm. Şurada da bakın görüyorsunuz sevdiklerinizle birlikte güzel bir haberi alıp öyle bakın nasıl sarılıyorsunuz, heyecanlanıp öyle güzel sarılıyorsunuz ki sevdiğiniz, dediğim gibi bekar olanlar sevdiğini, evli olan da eşine sarılacak. Çok güzel bir kutlama, belki nişan mı olacak, nikah mı olacak? Yani böyle bir sevdiğinizle yani bakın mutluluklar hediyeli. Bakın kahkahaları görüyor musunuz? Hani hiç anlamasanız bile şu nokta noktacıkların ne kadar mutlu, kahkaha, hoş ortam olduğunu anlamışsınızdır, görmüşsünüzdür. Şurada sanki yetmiş beş ya da yedi iki öyle bir rakam hani size artık neyi ifade ediyorsa ben gördüklerimi size söylüyorum. Bir de birisi şapkayı kafasından çıkartıyor. Yani böyle nasıl diyeyim bir gösteriye mi gideceksiniz ya da e, hani böyle sihirli bir hani şöyle beklemediğiniz bir şey. Hani size sürpriz yapılıyor. Sürprizli bir ortam mı olacak ya da böyle ansızın böyle dediğim gibi beklemediğiniz e, bir şeyler mi sunulacak, sürprizler, e, güzel şeyler, gösteriler vesaire, sevdiklerinizle birlikte eğlenceler. Bakın görüyorsunuz. Ben bu, bu sefer en eğlenceli burçları balıklar gördüm. Çok keyiflisiniz, çok eğlencelisiniz. Eğlenceli ortamlarda gerçekten gezeceksiniz, eğleneceksiniz. Şuradaki bayanın ne güzel ihtişamı ve bu bayanın başına M harfi bakın. M harfi ile ilgili çünkü bu bayan bir genç kız da olabilir, yeni yani evli birisi de olabilir. Bakın bunun üstünde M var.
Yanında yine bir harf var ama M bir var. Yani bir başarı olacak. Yani M kurum da olabilir. M isminde birisi de olabilir. Onunla ilgili çok güzel bir haber size gelecek, iletilecek. Çok mutlu olacaksınız. Çok keyif alacaksınız. Zaten hiçbir şeyden anlam hani anlamasanız bile şuradaki gördüğünüz e, gerçekten coşkuyu göreceksiniz. Harflerin de çıktığını, gizemli ortamları da göreceksiniz. Farklı ortamlar, eğlenceli ortamlarda olacaksınız. Gerçekten bir yerde de el sıkışma var. Yani bir şeye imza mı atacaksınız e, ya da bir e, hani alım satım gibi olabilir. Belki bir proje için imza atabilirsiniz. Çok böyle güzel ortamlar, gerçekten çok çok iyi ortamlar, çok e, heyecanlı ortamlara gireceksiniz. Hani bana deseniz ki balıklarda neyi gördünüz? Ben çok böyle heyecanlı, gizemli, sürprizli, güzel, e, yani güzel insanların olduğu, sizi gerçekten heyecanlandıran kişilerin etrafınızda sizin için çok çok böyle sizin mutluluğunuz için çabaladığını gördüğümü söyleyeyim. Sıkıntı yok. Her şey çok güzel. Tabağımıza da bakalım güzel kardeşlerim. Çok güzel çıktı. Gerçekten çok çok iyi çıktı. Sadece şu aralar çok göz önündesiniz. Biraz kendinizi okuyun, şey edin. Çünkü e, gerçekten bu kadar güzelliklerin e, hepsinin gerçekten e, ihtişamlı güzelliklerin gelmesi de biraz da kıskanılır. Yani biraz değil, bayağı kıskanılır. Onun için kendinizi her zaman korumaya alın güzel kardeşlerim. Bakın yine aynı tabakta da aynı bir şey. Bir şeyi bakın görüyorsunuz. E, burada da aynı şekilde bakın. Burada da aynı bir şekilde gizemler var, sürprizler var. Hiç bakın bir de para var. Bir para, bu para. Ee, sanki böyle herkes el ele verdi, bir şey toplanacak mı? Yani belki sürpriz için olabilir ya da size bir şey almak için olabilir. Bu da sizi gerçekten çok heyecanlandıracak. Bakın görüyorsunuz Balık burcu, bakın e, nasıl fil gibi olacaksınız. Gerçekten çok güçleneceksiniz. El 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 üstünde hani herkesin e, ele attığı bazı şeylerin hani böyle e, gerçekten el ele verilip bir şeylerin halledildiği, sizin de gerçekten çok mutlu olduğunuz bir şeyler olacak. Hanenizde aydınlanma var. E, gerçekten böyle feraha çıkacaksınız. E, dediğim gibi bakın böyle bir kalabalık ortama gireceksiniz. Fincanın içinde de aynı şekilde çıktı. E, kalabalık bir ortama girip böyle bir eğlencelere katılacaksınız. E, nişan olur, nikah olur, e, balo olur.
Sürprizli bir şeyler olur. Evet, e, kısmetler gerçekten e, kısmetler de şey edecek. Bakın görüyorsunuz, birikimler el ele verilip dediğim gibi bir birikim gelecek. Bir de sonrasında size bir para verilecek. Bu paralar geliyor, bakın bu kısmetler geliyor. Belli bir zaman sonra da bu para sizin için gerçekten bir kenara ayırt edilecek. O parayı da alacaksınız. Artık onu da keyif için belki bir e, istediğiniz artık ne varsa, ne ihtiyacınız varsa onu da e, harc yapabilirsiniz. Şurada bir insan silüeti çıktı ve bu insan silüeti karşısında bir şey görüyor. Evet, ben bunu sanki böyle daha çok bayana benzettim. Bakın görüyorsunuz. E, burnu, dudak, böyle küçük ağız, böyle şeyli güzel bir e, yüz, böyle balık e, insanı. Ve bunun karşısında birisi var. Öyle birisi geçecek ki çok heyecanlanacaksınız. Gözleriniz yani böyle gözlerinize inanamayacaksınız. Aynı dediğim gibi bu fincanın içindeki gibi böyle sürprizler, heyecanlar, etkinlikler olacak. Gerçekten sizi sevdiklerinizi anlayacaksınız. Gerçekten sevildiğinizin farkına varacaksınız güzel kardeşlerim. Heyecanlı, güzel günler sizlere gelecek. Güzel, ferah günler sizlere gelecek. Eğlence dolu güzel şeyler sizlere gelecek. Şurada bakın kollarınızı açmışsınız. O kadar mutlusunuz ki, o kadar sevinçlisiniz ki e, ve kalabalık gerçekten bakın sevdiklerinizle birlikte kalabalık ortamlarda eğleneceksiniz. Eğlencenin keyfine varacaksınız. Bir kısmetin etrafında öyle bir tutacaksınız ki artık bu ne bilmiyorum. Belki bir miras olabilir, bir şey olabilir ve bunu e, gerçekten kutlamasını yapacaksınız. Piyango gibi geldi bana. Yani belki ummadığınız yerden piyango çıkabilir. Bir bilet alın, bir şeyler yapın. Çünkü bakın bunu elinize bakın görüyorsunuz, kupa gibi bir şey ya da bir başarı, hani kupa da gibi olabilir. Çünkü hani bunu herkes almış etrafında e, dönüyor, yani etrafında herkesin de böyle döndüğü, böyle kısmetin etrafında dolandığı kişi, hani kişiler var. Ee, siz de kendinize olan güzel payı alacaksınız. Her şekilde de mutlu olun. Ee, bakın şöyle de yine bir aynı şekilde insan silüeti çıktı. Her şekilde de dediğim gibi çok böyle mutlu, kahkahalı. Burada da aynı şekilde bakın bir dudak şekli böyle birilerine bir şeyler geliyor. Hep böyle bir şeyler duyacaksınız. Şurada da bu yüzün şöyle de baktığınızda iki kişinin karşılıklı güzel sohbetlerini, muhabbetini görüyorum. Şurada da aynı şekilde bir erkek silüeti oldu. Karşınıza böyle sizin hani böyle nasıl sizi heyecanlandıracak, sizi böyle e, konuştuklarıyla mest edecek birisi çıkacak. Gerçekten eğer bekar balıklarsanız, hani e, bekar erkek olun bayan olun, bunun tersini düşüneceksiniz. Evliyseniz de eşinizle böyle birbirinizi şu anlar anlamak e, durumu hani anlıyor, anlayacaksınız ya da anlamaya çalışacaksınız. Birbirinizi böyle dinlemeye çalışacaksınız. Daha böyle özen göstereceksiniz. Şuradaki e, şöyle baktığımda bir erkek figürü hani böyle e, Böyle sakalı var, bıyığı var. Eee, on-, yakış böyle, e, beyaz, e, hafif buğday tenli bir erkek ve karşısında, e, sizi gerçekten, e, nasıl diyeyim, sizi dinleyen, size hak veren birisi bu. Evet, hayırlarla gelsin, her şekilde hayırlarla olsun. Şöyle de dinleyebilirsiniz. Bu sizin hani evladınız için olabilir. Şurada da ne güzel muhabbet birbirleriyle. Her şekilde de gayet güzel, e, mutlu durumlar, e, güzellikler var. Hiçbir şey için yani, e, sıkmayın kendinizi çünkü çok sürprizlerle karşılaşacaksınız. Güzel şeyler gelecek, güzellikler olacak. Güzel, e, balıklar, e, bir şeyleri, bir şeyi çok kafanıza taktıydınız, onlar gidecek, o sıkıntı gidecek. Bayağı bir şeye çok yoğunlaşmıştınız. Şurada da sanki, e, nasıl diyeyim, bir üçüncü kişi var. Bu üçüncü kişi sizin hani evliyseniz eşinizi, bekarsanız da sevdiğinizi kıskanıyor. Evet, kıskanıyor, sizin mutluluğunuzu kıskanıyor. Onun için de bir çok dikkatli olun derim. Her şeyinizi her şeyi anlatmayın, göstermeyin. Hani atıyorum evlenecekseniz de sürpriz bir şekilde ortaya koyun. Hani son, hani herkesi son noktada anlatın. Çünkü, e, çok sizi kıskanıyor. Sizin muhabbetinizi çekemeyen birisi var. Onun da farkına varın. Hani belki sizin etrafınızda hani arkadaş gibi durabilir, e, çok değerli bir hani komşu gibi durabilir ama ona da dikkat edin derim. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.